İzmit, Cumhuriyetle yönetileceğimizin ilk defa dile getirildiği ve Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verileceğinin ilk defa müjdelendiği müjdelerin ve ilklerin şehridir. Bizler de atalarımızın bu güzel mirasını koruyarak şehrimizi daha güzel ve daha yaşanabilir kılmak için hiç durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Geçmişimize duyduğumuz bu büyük minnettarlık geleceğe dair umutlarımızı da kat be kat arttırılıyor. Bu vesileyle bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları vatan yapan tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Tüm gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Güzel İzmit'imizin, bu güzel kentin kahramanlık destanlarıyla dolu ve muhteşem tarihsel zenginliğiyle gerçekten ilklerin ve müjdelerin şehri olan bu güzel kentimizin kurtuluşunun 103. yılını hepinizin huzurunda kutluyorum. Hepinize güzel bir kurtuluş etkinliği diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Dolanınca eski zaman sevdalarını. Hayat seni sevince güzel, yoluma adadım ömrümü böyle böyle kaçma güzel. Yalancı dünyada kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma, hesap soramaz bana kim çıkarsa karşıma, kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma. Altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar, bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adını yazılacak mücevher taşa.
Gülümse İzmit, gülümse.